Atatürk Havalimanı'nda geçen günü malum DAEŞ'çiler vardı. Şimdi de benzerleri kuleyi işgal etmişler. Ve kuleyi işgal etmek suretiyle uçuşlara müsaade etmiyorlar. Gelenleri de orada bekletiyorlar şu anda. Böyle bir durum söz konusu. Bütün bunlara karşı gereği yapılacaktır. Yargı şu anda zaten gerekli adımları atmış vaziyettedir. Emniyet teşkilatımızın içerisinde bu millete inanan, bu ülkeyi seven arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de gerekeni yapıyor. Ben buradan silahlı kuvvetlerimize de sesleniyorum. Diyorum silahlı kuvvetlerimizin onurlu generallerine özellikle sesleniyorum. Onurlu generalleri maalesef onur kaybına ulaşmış olanlara karşı onların da dik durmasını istiyorum. Bunlar gelip geçicidir ama siz kalıcısınız. El ele vereceğiz, omuz omuza vereceğiz. Bunlara haddini en kısa zamanda inşallah hep beraber bildireceğiz diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı.